Yaşı on sekiz. Ceza sahası içinde inanılmaz derecede soğukkanlı ve müthiş bir bitiriciliğe sahip. Kendine güveniyor ve sınırlarını zorlamayı seviyor. Beğendiği forvet oyuncuları Kun Agüero ve Roberto Firmino. İleride Avrupa'da oynamak istiyor ve Samet Aybaba kendisi için büyük bir şans. Karşınızda Bursaspor'un on sekiz yaşındaki forveti Ali Akman. Eski futbolcu Ayhan Akman'ın yeğeni olan Bursaspor'un genç forveti Ali Akman adından söz ettirmeye devam ediyor. on sekiz Nisan iki bin iki doğumlu olan Ali Akman, İnegölspor altyapısında futbola başladı ve kısa süre sonra Bursaspor'a transfer oldu. Eski futbolcu Ayhan Akman'ın yeğeni olan Ali Akman, santfor, forvet arkası ve sol kanat mevkilerinde oynayabiliyor. İnegölspor'dan iki bin on beş yılında Bursaspor altyapısına gelen genç milli oyuncu, yeşil beyazlı takım ile iki bin on sekiz yılında üç yıllık profesyonel sözleşmeye imza attı. Timsah'ın eski hocası Samet Aybaba tarafından A takıma alınan Akman, Bursaspor'un kötü performansı sebebiyle o dönemde forma şansı bulamamıştı. Ali Akman U on altı ve U on yedi takımında attığı goller ve sergilediği performansla da dikkatleri üzerine toplamıştı. Türkiye U on beş takımı ile dört maç iki gol, U on altı ile on maç altı gol, U on yedi ile on dört maç altı gol ve U on sekiz ile sekiz maçta altı gol kaydetti. Ali Akman kendini şöyle tanıtıyor. Merhaba, ben Ali Akman. on sekiz Nisan iki bin ikide Bursa'da doğdum. Bursa'nın İnegöl ilçesinde büyüdüm. Futbol olan sevgimi ben daha küçükken babam fark etmiş. Henüz altı yaşımdayken İnegölspor'da futbola başlamıştım. Futbol benim için her zaman büyük bir tutku oldu ve beni bu konuda en mutlu eden şey ise en sevdiğim şeyi iş olarak yapıyor olmaktır. Amcamın da futbolcu olması benim futbola her geçen gün biraz daha bağlanmamı sağladı. Çünkü amcam benim en büyük idolümdü. Daha yolun çok başında olduğumu biliyorum. Çok çalışmamız lazım. Çok eksiklerimiz var. Bursaspor'a iki bin on beş yılında transfer oldum. İlk yılımda kırk bir gol attım. Ayrıca takım olarak da Türkiye üçüncüsü olduk. Futbol bir takım oyunudur. Futbol kaliteli oyuncularla oynandığında daha iyi sonuçlar alınıyor ve bu konuda şanslıyım. Milli takıma seçildiğimde çok mutlu oldum. Çok güzel bir histi. İlk maçlarımı İngiltere ile oynadım. Birinci maçta beş iki mağlup olmuştuk. İkinci maçta ise üç bir galip geldik. Bu maçta iki gol attım ve gerçekten bu duyguların tarifi yok.
Yaklaşık bir buçuk ay önce Ege Kupası'na gittik ve finalde Yunanistan'a çok şanssız bir şekilde mağlup olduk. O turnuvada dört maçta dört gol atarak gol kralı oldum ve bu da benim için inanılmaz bir mutluluktu. Şu anki hedeflerim arasında Bursaspor'da A takıma çıkıp A milli takıma yükselmek. Sonrasında ise yurt dışında Liverpool, Bayern Münih ve Barcelona gibi kulüplerde oynamak bulunuyor. Bu hedeflerimi gerçekleştirmeyi çok istiyorum ve şu an hayal gibi geliyor olsa bile inanıyorum ki çalışırsak olmayacak diye bir şey yok. Ben eğer çalışırsam olacağını düşünüyorum. İyi bir futbolcu olup ülkemi gururlandırmayı çok isterim. Dünyadaki çoğu insanın futbola olan sevgisi gerçekten çok fazla ve bu işi yapmak gerçekten çok zor. Bu yüzden önüme çıkacak hiçbir zorluk, hiçbir sorun beni pes ettirmeyecek ve sadece daha da güçlendirecektir. İyi yerlere gelmek istiyorum. Zor bir iş olduğunun farkındayım ama her şeyden önce hayal etmemiz gerekiyor. Ceza sahası içinde topla buluştuğu zaman gol yapma becerisinden bahseden Ali Akman, on sekiz içinde iyi olduğumu söylüyorlar. Ben de kendime güveniyorum. Bunun için iyi çalıştım. Okan Yılmaz ile özel çalışmalar yaptık. Bana çok fazla şey öğretti. Gol atmak zaten çok zor bir şeydir. Çünkü çok daha fazla gelişmem gerekiyor ve daha iyi olabileceğimi biliyorum. Bir gün Bursaspor A takımında olacağıma inanıyordum. Hatta hayal ettiklerimi yavaş yavaş gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Süper Lig'de oynayınca bir hayalim daha gerçekleşecek. İleride Avrupa'da iyi bir takımda oynamak isterim. Samet Aybaba bizim için çok büyük bir şans. Gençleri yani bizleri buralara getiriyor ve A takım antrenmanlarına katıyor. Bizi oynatıyor. Kendime örnek aldığım değil ama beğendiğim çok fazla forvet var. Mesela Agüero'yu çok fazla beğeniyorum. Roberto Firmino da son zamanlarda çok iyi oynuyor. Onun stilini de çok beğeniyorum. Bizim altyapıdan çıkmamız için teknik direktör Samet Hoca bizim için çok büyük bir şans. Türk futboluna her zaman genç oyuncuları sunan bir isim. Biz de bunu bilerek çok daha fazla çalışıyoruz ve hocamıza layık olmaya çalışıyoruz. Gelecekte öncelikle Bursaspor Kulübü'nde profesyonel olmak ve burada adımdan söz ettirmek istiyorum. Ardından A milli takım ve Avrupa'da oynamak gibi bir hedefim var. Avrupa demişken tabii ki İspanya ya İngiltere Ligi olmasını tercih ederim ifadelerini kullandı. Toplamda Bursaspor ile otuz üç maça çıkan on sekiz yaşındaki genç forvet on bir gol ve iki asist kaydetti. Bu sezon ise sekiz maçta forma giyen Akman yedi gol ve bir asist ile oynuyor. Forvet sıkıntısı çektiğimiz ülkemizde Ali Akman gibi bir oyuncunun çıkması ülkemiz adına bir şanstır. Bursaspor'dan sonra kariyerine Türkiye'de mi yoksa yurt dışında mı devam edecektir bilemiyoruz. Ama umarım kendisini geliştirmeye devam eder ve çok iyi yerlere gelir.
Ali Akman gerçekten de çok iyi bir oyuncu. Topla dribling yeteneği çok iyi. Vücudunu çok iyi kullanıyor. İkili mücadelelerden asla kaçmıyor. Her zaman gücünü sonuna kadar kullanıyor ve ceza sahası içinde inanılmaz derecede soğukkanlı ki bu forvet oyuncuların ve kaliteli oyuncuların en büyük özelliğidir. Özgüven bir futbolcu için çok önemlidir. Ali Akman kendisine güveniyor ve sahada sonuna kadar gidiyor. Bunu attığı gollerde de görebilirsiniz. on sekiz yaşındaki genç forvet umarım ileride hak ettiği yerlere gelir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve zil bildirimini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.